Oğlum, canım benim. Annesinin güzeli. Anneanneyi üzmek yok, tamam mı? Ha? Anne hemen gidip gelecek. Güzel oğlum benim, akıllı oğlum benim.
Tamam halacığım, tamam. Yok bir şey ya. Tamam Bedirhan, tamam kuzum. Bak. Ana bu gene ağlıyor ya. Yolda gelirken de ağladı.
Allah, karnı tok altı temiz. Nacim benim ellerim soğuk kızım. Hele bir de sen bak bakalım ateşim var.
Yok ana, normal ateşi.
Bedirhan sen niye ağlıyorsun oğlum? Sus oğlum, sus ağlama, anneni özledin yoksa.
Ya ana sanki anlıyor anasının olmadığını.
Kızım anlar tabii, anlamaz mı? Ver sen onu bana. Ağlama paşam, ağlama, kurban olayım sana. Ağlama. Sen anneni özledin. Annen seni hiç bırakır. Sen annenin göz bebeğisin. Haydi gel gidelim üşüme. Ağlama paşam, ağlama.